Saat gece üçtü ve yatağımın altında bir şey nefes alıyordu. Emre, Lucas ve Zeynep fırtına yüzünden uyuyamıyordu. Ama bir şey yanlış gibiydi. Emre, yatağından gelen hafif bir vurma sesi duydu. Tıpkı birinin yatağının altında nefes aldığı gibi. Zeynep'e döndü ama vücudu hiç hareket etmiyordu. Emre omzuna dokunduğunda Zeynep'in cildi aşırı soğuktu. Üstelik cildi kıpırdıyor. Sanki içinden bir şey yaşıyordu. O anda Zeynep'in sırtı korkunç bir şekilde yırtıldı. Kolları bükülmüş, yüzü olmayan bir yaratık dışarıya çıktı. Ama o şey ağızla konuşmadı. Doğrudan Emre'nin kafasında yankılandı. "Bekliyoruz, uyuyun." Emre panikledi ve kaçmaya çalıştı. Ama odanın duvarları yavaşça ona doğru kapanmaya başladı. Her adımında daha da daralıyorlardı. Birden odada her şey sessizleşti. Emre neredeyse nefesini bile tutarak kapıyı açtı. Ama Zeynep yoktu. Sadece yatağında bir kırmızı iz kalmıştı. Ve o karanlıkta yalnızca bir ses fısıldadı. "Geliyoruz. Uyuyun."